Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mucize Stellar Force özel bölümünün analizini yapacağız. Bölüm hakkında konuşacak o kadar çok şeyimiz var ki. Bölüm yalnızca bir özel bölüm değil. Bu bölüm aynı zamanda bize gelecek özel bölümler hakkında haberler veren bir spoiler hazinesi. Bölümde çok fazla yeni karakter gördük. Fakat bölüm yaklaşık elli dakika uzunluğundaydı. Yani tahmin edebileceğiniz üzere bütün karakterler detaylıca işlenmemiş. Özellikle Japonya'daki kahramanlar. Yalnızca ikisini yakından tanıyabildik. Artı olarak yapımcılar Adrien bu bölümde olmadığı için onları linçleyen hayranlara çok güzel bir cevap vermiş. Evet, Kara Kedi'nin olduğu ayrı bir özel bölüm geliyor. Bölüm gerçekten her detayıyla harikaydı. Yeni süper kötüler dahil oldu seriye ve bu süper kötüler kesinlikle Layla'dan daha önemli düşmanlar. Paris özel bölümünde ismini duyduğumuz Yüce adlı kötü karakter yavaş yavaş bizim evrene de dahil oluyor. Hakkında çok fazla şey konuşulacak olan harika detaylar içeren müthiş bir bölüm izledik. Neyse. Hazırsanız Stellar Force özel bölümü analizimize ve videomuza geçelim. İlk olarak bölümün başında Kagami ile Felix'i görüyoruz. Biri Londra'da, diğeri de Paris'te olduğu için yalnızca geceleri süper kahraman olarak görüşüyorlar. Felix bu durumu çözmek için bir şeyler yapalım dese de Kagami annem izin vermiyor diyor. Ardından Kagami Marinette'in yanına geliyor. Marinette o sırada Adrian'la konuşuyor. Adrien da New York'taymış. Kagami'nin saç stilinden de Adrian'ın New York'ta olmasından da anlıyoruz ki bu bölüm beşinci ve altıncı sezonun arasında geçiyor. Kagami Marinette'in yanına gelip Tokyo'nun sana ihtiyacı var diyor. Fakat yalnızca Uğur Böceği'ne değil, aynı zamanda Kagami'nin de Marinette'e ihtiyacı var. Marinette ailesinden izin alıyor, direkt bunlar Tokyo'ya gidiyorlar. Ardından uçakta bir şeyler öğreniyoruz. Tokyo'daki süper kahraman grubu Kagami'nin eski arkadaşlarıymış. Tabii ki Marinette de buna çok şaşırıyor ve onların gruplarındaki yazışmaları gösteriyor. Bunlar bir ekip olsalar da hiç ekip gibi davranmıyorlar. Hepsi ayrı bir fikirde. Zaten ekibin bir başkanı bile yok. Burada Kwamilerin ayrı bir gücünü görüyoruz. Biliyorsunuz Kwamiler sihirli canavarlar. Yani onlar her dili konuşabilirler. Tikki kendi gücünü kullanarak Marinette'in Japonca anlamasını sağlıyor. Marinette Kagami'den bu çocuklardan ona bahsetmesini istiyor. Fakat süper kahraman olarak değil, eski arkadaşları olarak. Kagami ise bu durum hakkında konuşmak istemiyor. Ardından uçağımız Tokyo'ya iniyor ve animasyon stilimiz değişiyor. Evet, yalnızca Japonya'da geçen sahneler bu animasyon stilinde. Bu da çok hoş bir detay.
Ardından Marinette ile Kagami taksi ile Kagami'nin büyük annesinin evine geliyorlar. Bu sahnede Kagami'nin büyük annesiyle tanışıyoruz. Ardından bizim süper kötüleri görüyoruz. Bu karakterin ismi Modelyer. Bizim kahramanlarımız henüz onun kim olduğunu bilmiyor. Fakat onların saatlerini ele geçirmeye çalışıyorlar. Bizim Japonya'daki kahramanların güçlerine gelirsek onlardan da bahsedeceğiz. Modelyer bütün bu saatleri ele geçirmek istiyor. Onlarla ne yapacak henüz bilmiyoruz. Ardından Marinette, Kagami ve Kagami'nin büyük annesi sofraya oturuyorlar. Kagami'nin büyük annesi onlara özgü olan festivallerden ve Japon mitolojisinden konuşmaya başlıyor. Ardından Kagami'ye eski arkadaşlarını ve eski sevgilini göreceksin diyor. Evet, Kagami'nin bir eski sevgilisi varmış. Daha doğrusu eski sevgilisi değil. Kagami onun sevgilisi olduğunu kabullenmiyor. Çünkü onların hikayesi birazcık farklı. Ardından bizim deminki taksi şoförünü görüyoruz. Birisi arabasına biniyor ve arabasının bir yerlerine bir şeyler koyuyor. Bu kişi ise modelyermiş. Kılık değiştirip onun taksisine binmiş. Modelyerin gücü ise buymuş. Hemen hemen kelebek mucizesi gibi. Fakat bunun için duygulara falan gerek yok. Direkt herhangi bir makineye veya birisine o parçalardan birini dokundurduğu anda onu istediği bir şeye dönüştürebiliyor. Ardından Marinette ve Kagami'yi banyo yaparken görüyoruz. Ardından Kagami arkadaşlarıyla ilgili olan hikayesini anlatıyor. Biliyorsunuz Kagami de tıpkı Adrien gibi büyüdü. Evde ders aldı, dışarı hiç çıkmadı. on dördüncü yaş gününde ise Kagami annesine artık dışarı çıkmak istediğini söylemiş. Annesi ise onunla bir iddiaya girmiş. Kagami iddiayı kazanmış ve onu bir spor lisesine yazdırmış. Arkadaşlarıyla da bu sayede tanışmış. Bu sarışın kızın adı Miki. Kagami'nin yanına gelip ben kickbox yapıyorum, peki sen ne yapıyorsun diyor. O da kılıcını çıkarıp eskrim yaptığını gösteriyor. Bu sırada bazı yeni karakterlerle tanışıyoruz. Miki çok rekabetçi birisi. Bu yüzden direkt Kagami'yi bir rekabete çağırıyor. Kırmızı butona kim ilk basacak? Miki bütün parkurları tamamlayarak kırmızı butona basıyor. Kagami ise yalnızca kılıcını kullanıyor. Miki'nin beş saniyede yaptığını Kagami bir saniyede yapıyor. Kagami'nin şartıysa eğer yarışı kazanırsan benimle arkadaş olacaksın. Miki Kagami'nin hile yaptığını düşünerek bir türlü bunu kabul etmiyor. Ardından Kazuno adlı karakterimiz onları sakinleştiriyor ve Kagami ben seninle arkadaş olurum diyor. Evet, bu Kazuno da Kagami'nin eski sevgilisi denilen kişi. Fakat tam olarak eski sevgilisi falan değil. Biliyorsunuz Kagami o yaşına kadar sevmek nedir bilmiyormuş. Hiçbirisiyle zaman falan geçirmemiş. Kazuno ona o kadar iyi davranmış ki ona aşık olmuş. Fakat hislerini bir türlü ona söyleyemiyormuş. Ardından öğrenmiş ki Kazuno aslında Miki'den hoşlanıyormuş. Bu yüzden ona karşı olan hislerini söyleyecek olsa bile artık söylememeye karar vermiş. Çok zaman geçmeden Kagami'nin annesi Paris'e taşınmaya karar vermiş. Kagami de arkadaşlarına hiçbir şey söylemeden Japonya'dan ayrılmış. Ardından kötü karakterimiz olan Modelier'in oluşturduğu kötü karakteri görüyoruz. Burada bazı savaş sahneleri var. Bizim Stellar Force ekibi yine hiçbir planları olmadan robotla savaşmaya gidiyorlar.
Ryuko'nun da Uğur Böceği'nin de katılmasıyla bu robotların bir zayıf noktasını keşfediyorlar. Uğur Böceği de bu zayıf noktaları Kazuno sayesinde keşfetti. Ardından Kazuno eve geliyor ve bugün olan hasarlardan kendini sorumlu tutuyor. Burada Stellar Force ekibinin sahip olduğu bu robotları görüyoruz. Tabii ki bize Kwami'leri andırdı. Onların saatlerine güç veren şeyler bu robotlar. Hazır elimizdeymişken bizim bu Stella'ların gücünden bahsedelim. Şimdi bu çocuklar bu saatleri nasıl bulmuşlar bilmiyoruz. Bu saatlere Stella deniliyor. Model yerde bunların istiyor. Amacı ne, bunlarla ne yapabilir bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz ki bu Stella'ların her biri bir burcu temsil ediyor. Örneğin Mickey'nin kullandığı Aslan burcunu temsil ediyor. Kazuno'nun kullandığı ise Oğlak burcunu ve her birinin de kendine özgü bir gücü var. Örneğin Kazuno düşmanların zayıf noktalarını görebiliyor. Fakat maalesef diğer karakterlerin temsil ettiği burcu bilmiyoruz. Çünkü onlara zaten çok az süre vermişler. Onları yalnızca birkaç tane diyalogda ve savaş sahnesinde gördük. Gece vakti Marinette ve Kagami'nin bazı duygusal konuşmalarının ardından bizim kötüleri daha iyi tanıyoruz. Şimdi burada model yeri görüyoruz. Diye için şikayet ediyor. Ardından sarı bir ışık var. Çoğu tahminlere göre bu Paris özel bölümünde duyduğumuz Yüce. Modelyere bu güçleri o vermiş. Bütün Stella'ları toplamasına yardım ediyor. Modelyer ona serbest kalmasında yardım edecek. Yani birisi Yüce'yi bir yere hapsetmiş. Oradan kaçmak için de Stella'lara ihtiyacı var. Şimdi bu Yüce'yi gördükten sonra çok fazla teori ortaya çıktı. Bu Yüce bizim Layla'dan, birlikten çok daha büyük bir düşman. Yalnızca bakarak bile evrensel bir varlık olduğunu anlayabiliyoruz. Bu yüzden onun hakkında daha fazla şey bilmemiz gerek. Aynı zamanda bu Yüce Uğur Böceği'ni de tanıyormuş. Evet, beşinci sezon finalinde Layla'nın arkasındaki ışık teorisi bu yüzden yeniden canlandı. Hatta yalnızca o değil, onlarca teori ortaya çıktı. Ardından Kagami uyurken Marinette onun telefonunu alıyor ve eski gruplarına girip oraya bir mesaj yazıyor. Kagami'nin bundan haberi yok. Marinette hepsini buluşmaya çağırıyor. Hepsi buluşuyorlar. Tabii ki Kagami de buna çok şaşırıyor. Bu sırada Model yerde bir ordu kurmuş. Mickey ve Marinette Kazuno'yu almaya gitmiş. Kagami ise arkadaşlarıyla onları bekliyormuş. Orduyu gören Kagami büyük annesini korumaya çalışıyordu. Başka şansı kalmayınca herkesin içinde Ryuko'ya dönüştü. Yani Stella'lar da büyük annesi de onun kimliğini orada öğrenmiş. Kazuno Kagami'nin Ryuko olduğunu öğrenince çok şaşırıyor. İkisinin de dikkati dağılıyor ve bir süreliğine etkisiz hale geliyorlar. Bu sırada fırsat bulan Kagami onun yanına gidip ona vermek istediği mektubu veriyor. Çok uzun zaman önce vermek istese de Kazuno Miki'ye aşık olduğu için ona verememiş. Ardından bazı savaş sahnelerini görüyoruz. Bütün Stella'lar Uğur Böceği sayesinde birleşip kendi robotlarını yapıyorlar. Uğur Böceği de şanslı tılsımdan bir robot çıkarıyor. Ryuko ona enerji vererek bunlar savaşıyorlar. Savaşı kazanıyorlar. Stella'lar da artık takım halinde savaşmayı beceriyorlar. Aynı zamanda bu Stella'ların robotlar dışında bir sihirli güçleri de varmış. Tıpkı sihirli uğur böceklerinin yaptığı gibi her şeyi düzeltiyorlar. Muhtemelen Yüce bu yüzden bunları istiyor.
Bunlar sayesinde oradan çıkabilir. Bu Stella'ların da mucizelerden esinlendiğini düşünürsek muhtemelen onların da bir dilek dileme gücü vardır. Savaş bittikten sonra Yüce henüz yeni başladık diyor. Bizim kahramanlarsa festivali kutluyorlar. Ardından Marinette'le Kagami Japonya'dan ayrılıyorlar ve bizim animasyon stili normale dönüyor. Kagami artık Kazuno'ya karşı hiçbir şey hissetmiyor. O yalnızca Felix'i seviyor. Kagami saç stilini de bu bölümde değişiyor. Marinette Adrian'a seni seviyorum diye bir mesaj atıyor. Ardından Adrian'ı görüyoruz. O New York'ta fakat kara kedi olarak meşgul. Böyle devasa bir el görüyoruz ve New York'taki kahramanlarla kara kedi birlikte çalışıyor. Bu kötü karakter kim bilmiyoruz ama en az Yüce kadar güçlüdür. Belki bu da Yüce'dir. Mucize New York bölümü iki geliyor ve bu bölüm Kara Kedi'yi anlatacak. Çünkü bütün bu olanlar Stellar Force bölümüyle paralel gidiyor. Bölümde yalnızca Adrian'ı göreceğiz. Aynı zamanda New York'taki kahramanları. Hatta belki de oradaki yeni mucizeleri. Müthiş bir özel bölüm daha bizi bekliyor. Yapımcılar baktı, madem siz Adrian'ı çok seviyorsunuz, alın sizi sırf Adrian'ın olduğu bir bölüm demiş. Zaten New York'taki kahramanları çok, bu yüzden odaklanacakları birkaç şey var. Başta Adrian, yeni kötü karakterimiz ve yeni mucizeler. Bu kötü karakterin de yüce olma ihtimali çok büyük. Muhtemelen seriye bir anda bu kadar fazla büyük güç eklemezler. Layla veya Birlik bunların yanında çok sönük kalacak. Mucizevi New York iki ve Yüce hakkında zaten konuşacak çok şey var. Fakat biz Stellar Force özel bölümüne geri dönelim. Evet, bölüm gerçekten müthişti. Kagami'nin geçmişi hakkında gerçekten çok fazla şey öğrendik. Bölümden de en büyük beklentimiz buydu zaten. Önümüzdeki birkaç sene içinde de Stellar Force'un kendisinin özel bir dizisinin geleceği duyuruldu. Bu dizi de Kagami'de olacak. Muhtemelen bu dizi onların arkadaşlık dönemlerini ve Yüce'nin hikayesini anlatacak. Hayranların bölüme olan tepkisine gelirsek herkes bölümü çok beğendi. Çünkü bölümde herkesin istediği şeyler vardı. Bölümde gizemli şeyler var. Romantik sahneler var. Eğlenceli sahneler var. Bölümü yalnızca Kagami için izleyen hayranlar vardı. Onlar da çok memnun kaldı. Yapımcıların siz Adrian'ı hiç düşünmüyorsunuz tepkilerine cevaplarıysa harika olmuş. Artı olarak Stella'larla tanıştık. Mucizeler, harikalar, şimdi ise Stella'lar. Stella'ların mucizelerden farkı teknolojiyle geliştirilmiş sihirli mücevherler olması. Ise bu mücevherleri nasıl bulduğunu bilmiyoruz. Çünkü onların bir gardiyanı bile yok. Yani bir arkadaş grubunun hepsinin bu mücevherleri bulması biraz değişik olmuş. Bütün bunların cevabını Stellar Force dizisinde alacağız. Fakat tek kelimeyle müthiş bir bölüm izledik. Evet, Mucize Stellar Force özel bölümü analizimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu bölüm hakkında varsa yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.